Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bu videoma like atmayı unutmayın. Show T V'nin cuma akşamları yayınlanan dizisi Kızılcık Şerbeti dün akşam yirmi dördüncü bölümüyle ekrana geldi. Dizinin son bölümüne Fatih'in Doğa'yı aldattığı sahne damga vurdu. Sosyal medyada gündem olan o sahneye adeta yorum yağdı. Başrollerini Sıla Türkoğlu, Doğukan Güngör, Barış Kılıç, Evrim Alasya, Sibel Taşçıoğlu, Müjde Uzman ve Settar Tanrıöğen'in paylaştığı Kızılcık Şerbeti dizisinin her bölümünde ayrı bir heyecan yaşanıyor. Dizinin dün akşam yayınlanan son bölümü yine sosyal medyada çok konuşuldu. Kızılcık Şerbeti'nde Fatih'in Doğa'yı Aylin ile aldattığı sahne kısa sürede sosyal medyada gündem oldu. Tepki gösteren izleyiciler Doğa'nın Fatih'i affetmemesi gerektiğini belirten tweetler attılar. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz.